Deep in their forest hideaway, the outlaws have made their getaway from the sheriff and his men. Their philosophy on life is to live and rob again, then to give it to the poor. Come along if you can to join our merry band. Fight on and never lose. Good luck to you, Robin of the Forest. God save the king, and God help the poor. If anyone can save us, of this you can be sure. Fight on and never lose. Good luck to you, Robin of the Forest.
Jenny ormanda yeni bir arkadaşla tanışınca herkes sorular sormaya başladı. Bu adam da kim? Nereden gelmiş? Ormanda ne yapıyor? Onun eski bir maden ocağıyla ilgilendiğini keşfettiler. Tehlikeli kimyasal maddeler içeren bir maden ocağı. Ve bu maden ocağının açılması tüm Sherwood ormanının yok olmasına neden olabilirdi.
Doğru söylüyor olamazsınız. Maden ocağını yeniden açmak imkansız, imkansız.
Başka bir seçeneğimiz yok. Ve sonunda tüm o çocuklardan kurtulmanın bir yöntemi bu.
Maden ocağını açtığınız anda tüm orman yok olacaktır efendim.
Kimin Sherwood ormanına ihtiyacı var ki? O yaramazların yok olması birkaç ağacın zarar görmesinden çok daha önemli sevgili dostum.
Aa, bekleyin efendim, doğru hatırlıyorsam o maden ocağı sizden önce bu bölgeyi yöneten baronun emirleri üzerine kapatılmıştı.
Artık bunların hepsi değişecek. Maden ocağı şimdi bana ait.
Ne zamandan beri?
Yani maden ocağının bana devredildiğini söyleyebiliriz. <laughs>
Birazını da bana devrettiğinizi umabilir miyim?
Artık benim kontrolümde. Ve ben yeniden açılmasını istersem açılmak zorunda. Oradan çıkan minerallerden kazanacağım para beni İngiltere'nin kralı bile yapacaktır.
Ne? Ama ama anlayamıyorum bunu.
<laughs>
Beni dinleyin baron. Sizin unvanınız sadece bu bölgede geçerli. Beni duymuyor musunuz? Beni duymuyor musunuz? Beni duymuyor musunuz baron?
Kesinlikle. Yani istediğim ne varsa yeniden açabilirim. Her zamankinden daha iyi olacak. Ne de olsa benim olan benimdir. <laughs>
Hey, kessenize şunu. Ah. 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 Evet, çok komik. Eminim.
İyi zaman geçiriyor musunuz çocuklar? Adım Kirk. Buraya oyun oynamaya geldiniz değil mi?
Ee, hayır, tam olarak değil.
Şunu söyleyeyim, burası yakında oynamak için pek de eğlenceli bir yer olmayacak. Çünkü eski maden ocağını iş olanakları için açmaya karar verdiler. Merhaba.
Günaydın.
Nasılsın?
Ee, Apşa.
Hey. Senin kuruman gerek dostum.
Bay Kirk, burada ne işiniz var?
Madenciyim ve nehrin yukarısındaki tepede bulunan Gibson maden ocağını incelemeye geldim.
Bir madenci ne yapar?
Toprağın altından önemli mineraller, kayalar ve bazen de değerli taşlar çıkartırlar. Anladın mı?
Bunu nasıl yapar?
Bak, toprağı bunu kullanarak kazarlar.
Aa!
Şimdi anladın mı?
Evet galiba.
Aferin. <laughs>
Bay Kirk, maden ocağının kapanma nedeninin orada çalışma imkanı olmamasından dolayı olduğunu duydum.
Ne demek istiyorsun genç adam?
Bazıları maden ocağının perili olduğunu bile söylüyor.
Bakın, ben bunları ilk defa duyuyorum.
Ah Will, babamıza biraz benzemiyor mu?
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyordum. Eğer babamızın ölmüş olduğunu bilmeseydim o olduğuna yemin edebilirdim.
Maden ocağının açılması yasaklanmıştı. Üstünde mühür bile vardı.
Peki o zaman baron neden benden maden ocağının durumunu kontrol etmemi istedi?
Ha?
Ben askerlerden önce madenin durumuna bakmak için gönderildim. Yeniden kullanılma olanaklarını kontrol edeceğim. Her an burada olabilirler. Sanırım gidip biraz iş yapma vaktim geldi.
Bay Kirk, lütfen Baron Alvin'i dinlemeyin. O bir suçlu.
Ne?
Bu doğru, o bir şeytan. Eğer kendine bir kâr kalacağını bilse öz annesini bile öldürürdü.
Fakat gördüğünüz gibi ben bir madenciyim ve bu maden ocağına karşı özel bir merakım var.
Ama Bay Kirk...
Şimdi beni iyi dinleyin. Eğer baron bu maden ocağını yeniden açmak istiyorsa ben buna engel olamam. Benim işim güvenli bir şekilde olmasını sağlamak. Bu kadar zaman kapalı kaldığı için tehlike olma olasılığı çok büyük. Benim görevim oraya gidip kontrol etmek. Anlamalısınız ki bunu geri çeviremem. Üzgünüm. Ee, ve güle güle. Ee,
Ben Jenny.
Güle güle Jenny.
Güle güle.
Evet, babam bana bir keresinde bir maden ocağından bahsetmişti. Galiba o da Bay Kirk'ün bahsettiğinin aynı.
Ben o maden ocağının tüm ormana tehlike oluşturduğunu duymuştum.
Neden bu kadar tehlikeli bir maden ocağını açmak istesinler ki?
Galiba bu da baronun vergi parasını çaldığımız için ödeşme yoludur. Ama yine de biraz uzak bir ihtimal.
Robin, buna bir şekilde engel olmalıyız.
Haklısın. Bakalım Küçük John buna ne diyecek?
Hey herkes! Hepiniz nereye gidiyorsunuz?
Bay Kirk!
Hı? Jenny, merhaba. Senin için ne yapabilirim?
Şey, Bay Kirk.
Sakin ol ve anlat bakalım. Hadi.
Peki, ablam Winnie sizi babamıza çok benzediğinizi düşünüyor.
Ve sen ne düşünüyorsun? Sence doğru mu düşünüyor Jenny? Sence de babana benziyor muyum Jenny?
Ben bundan emin olamıyorum. Babam öldüğünde çok küçüktüm. O yüzden çok zor hatırlıyorum.
Ha. Aa, anlıyorum. Senin gibi bir kız için zor olmalı arkadaşlarıyla birlikte ormanda yaşamak. Bak dinle. Ben maden ocağını incelerken bana yardım etmeye ne dersin? Abine her şeyi ben açıklarım, olur mu?
Ha?
Evet, eğlenceli olur.
Peki. Oh.
<laughs> Şimdi sıkı tutun ufaklık, hadi. <laughs>
Kaleye gitme emri mi aldık?
Biz senin gibilerden emir almayız.
Bizi düş kırıklığına uğrattınız. Gururunuz üzerine yemin etmiştiniz o brütten kurtulacağımıza dair. Geçen sefer mükemmel bir fırsat olmuştu ve başarılı olamadınız.
Öyle mi düşünüyorsun? Ne söylediğine dikkat etsen iyi olur.
Ama bunlar benim sözlerim değil. Bunlar Baron Alvin'in sözleri.
Kumandanım, sizin burada ne işiniz var?
Merhaba Cleo.
Ben de eski maden ocağına gidiyordum çünkü Baron maden ocağını yeniden açmak istiyor.
Ne?
Şey, buralarda bir maden ocağı olduğunu bilmiyordum. Sen neden onlarla gitmiyorsun Cleo? Eğlenceli olabilir.
Ama Alvin hepimizin kaleye rapor vermesini istedi.
Meraklanma. Biz hala planlandığı gibi devam edeceğiz. Belki sen de burada kalıp dinlenmelisin. İstediğin belki de bu olabilir.
Ah tabii. Beni sadece bir kız olarak gördüğünüzü unutuyordum.
Cleo, dediğimi yap.
Hmm.
Şimdi geride kalanlarla birlikte Baron'un kalesine gideceğiz. Sizin için uygun mu kumandan?
Tabii, benim için uygundur.
Güle güle Cleo.
Ee, peki şu küçük aptal maden ocağını neden umursayayım onu söyleyeyim.
Ama Küçük John, birileri madenin perili olduğunu söylüyor. Ya açıldığı zaman hepimize de aynı şey olursa?
Neden umursayayım? Alvin ne istiyorsa yapsın. Eğer maden ocağında değerli bir şeyler bulursa ben de onlara çalarım, olur biter.
Çok doğru patron.
Will, Robin.
Hey, Winifred.
Ee Winnie, ne oldu böyle?
Jenny kayboldu. Onu hiçbir yerde bulamıyorum.
Nasıl olur?
Ne olmuş olabilir?
Hey, belki Bay Kirk'ü takip etmiştir.
Bay Kirk mü?
Hı hı. Bay Kirk babasına çok benziyordu. Ve...
Ne kadar çok amcama benzediğini hiç fark etmedim.
Gidelim Robin. Acele etmeliyiz.
İşte geldik Jenny. Gibson Maden Ocağı. Biraz ürkütücü değil mi? Hmm. Şuna bak. Bu çok değerli.
Aa, bu çok güzel.
Sen beni burada bekle Jenny.
Aa!
Ha. Hmm. Bu bir mühür. Bakalım ne yazıyormuş. Bu maden ocağı Nottingham Baron'un emri üzerine kapatılmıştır. Şuna bir bakalım. Tarihini okuyamıyorum ama bence burası yirmi yıl önce kapatılmıştır. Çok ilginç. Hmm, gerçekten ilginç. Oh Jenny!
Ha? Bay Kirk.
Üzgünüm, çok uzun sürdü.
Neden bu taş bu kadar berrak ve parlak?
Çünkü içinde bakır madeni var.
Aa!
Hey sen oradaki! Sen madenci Kirk müsün?
Evet. Siz de Alvin'in habercilerindensiniz herhalde.
Hmm. Bu kız da kim?
Ee, bu Jenny.
Jenny?
Evet, benim kızım.
Ah!
Anlıyorum. Peki neden onu da yanında getirdin?
Onu yalnız başına bırakmak istemiyorum.
Tamam. Eski maden ocağına bakma fırsatı bulabildin mi?
Evet baktım ama girişi kapatan bir kapı var. Eğer oradan giremezsem bu iş buraya kadardır. Hiçbir şey inceleyemem.
Hmm. Gidip bir bakın.
Jenny, merak etme.
Oh.
Ah, merhaba.
Hmm.
Ah, benden korkma. Hmm. Baktığın ne acaba?
Hmm. Parlak bir taş.
Ve onu buldun mu?
Hayır Bay... Babam verdi bunu bana.
Aa, çok nazik biriymiş.
Evet.
Benim adım Cleo. Seninki ne?
Benim adım Jenny.
Peki Jenny. Neden bu tarafa doğru geçmiyoruz? O zaman babana engel olmamış oluruz. Jenny?
Aha. Ha? Bu altın mı?
Eminim ki öyle.
Bu muhteşem.
Bu çok güzel.
<laughs>
Acaba sadece bakır olduğunu biliyorlar mı? Hmm. Aa, şuna bir bak. Bu bir yeraltı nehri. Kaynağı ormandan geliyor olmalı. Aa, bu da ne? Onları durdurmalıyım.
Ne?
Durun, derhal durun. Düşündüğünüzden daha tehlikeli bir durum bu.
Ne demek istiyorsun?
Şimdi anlıyorum bu maden ocağının neden kapatıldığını. İçi bir sürü zehirli maddelerle dolu.
Kimin umrunda dışarı taşmadığı sürece?
Ama bir yeraltı nehri var. Eğer ormana doğru giderse orman yok olur.
Umrumda değil. Devam edin, devam edin. Barondan emirlerinizi aldınız.
Lütfen kumandan, beni anlamalısınız.
Çekil yolumdan. Ben emir aldım mı bir kere yaparım.
Hayır, lütfen. Lütfen durun. Kendi hayatınızı da tehlikeye atıyorsunuz.
Eğer sessiz olmazsan seni tutuklatırım. Hey! Nereye gidiyorsun? Hey!
Onların kazmasına engel olmak zorundayım. Buna mecburum.
Durdurun onu! Hey!
Her yere babanla birlikte seyahat etmek güzel olmalı.
Sen bana senin babanın ne yaptığından bahsetmedin.
Benim babam öldü. Şimdi tamamen yalnızım.
Aa, anlıyorum. Benim babam da öldü. Bay Kirk benim akrabam değil. O sadece iyi bir dost. Çok nazik bir dost.
Aa, üzgünüm Jenny. Seni üzmek istememiştim. Umarım beni affedersin.
Ama bana göz kulak olan bir abim var.
Aa, bir abim mi var? Benim de bir zamanlar abim vardı. Ve o da hep bana bakardı.
Cleo.
Önemli değil. Sadece düş kuruyordum.
Nasıl beraber olabilirler? Ne hakkında konuşuyorlar ki?
Şuna bak. Her zamankinden çok daha mutlu görünüyor.
Oh, Cleo.
Dinle. Cleo ile Jenny'yi yalnız bırakamayız. Tehlikeli olabilir. Robin?
Ne?
Barondan aldığımız emirler maden ocağında değerli ne bulursak almak ve sizi kaleye götürmektir. Siz bir eksper olarak tutuldunuz ve bu operasyonu kolaylaştırmak göreviniz. Baronun içine burnunuzu sokmak değil. Orada altın olduğunun farkında değil misiniz?
Bu altın değil, bakır. Hey Jenny, hadi gidelim.
Altın değil mi?
Hadi gidelim dedim.
Bu kadar hızlı değil.
Sen burada kalıp işi bitireceksin. Aksi halde bunun bedelini kızının hayatıyla ödersin.
Çocuğu bırak.
Çocuğu bu işin dışında bırak.
Kapa çeneni, bu seni ilgilendirmez.
Haklı. Bu bizi ilgilendirmez.
Ne bekliyorsun? İşinin başına dön.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Eğer kızının canının yanmasını istemiyorsan işinin başına dön çabuk.
Bu kadarı yeter. Bırak kızı gitsin.
Buna nasıl cesaret edersin?
Sana kızı şimdi bırak dedim. Hem de hemen kumandan.
Ah, Bay Kirk! Bay Kirk!
İyi misin Jenny?
Ah Cleo, hayatımı kurtardın.
Önemli değil. Şimdi doğruca evine git.
Eğer o madenciyle herhangi bir problem yaşarsan veya maden ocağını açmayı reddederse öldür onu.
Evet, ikisini de alın götürün şimdi. Ne bekliyorsunuz? Şimdi alın götürün dedim.
Sizi uyarıyorum.
Ben de seni uyarıyorum. Bu işe burnunu sokma. Baronun emirlerine karşı geliyorsun. Şimdi bedelini ödeyeceksin. Aa! Kim var orada?
Hepiniz hemen geri çekilin.
Bu Robin Hood.
Hayır.
Aa!
Hadi getirin onları. Saldırın.
Hadi kaçmasına izin vermeyin.
Hadi. Öldürün onları.
Hadi kaçmasına izin veremeyiz.
Hadi.
Kaçmasına izin vermeyin.
Gidelim buradan.
Hadi.
Bu çok riskli.
Ama Robin'le savaşmak için elimize fırsat
Hadi çabuk.
Hey sen. Çocuğa bakabilir misin?
Saldırın.
Ah, Cleo, lütfen bize yardım et.
Ama ben ben yapamam.
Gitmelisiniz. Sadece çocuğa sahip çık. Jenny'e benim için bak lütfen.
Ah. Gidelim Jenny.
Görüşürüz.
Benim için endişe etmeyin. Buradan elinizden geldiği kadar çabuk uzaklaşın. Jenny kendine dikkat et, güle güle.
Yakında görüşürüz Bay Kirk.
Duvarlar yıkılıyor.
Duvarlar yıkılıyor. Hadi çıkalım buradan hadi.
Çıkalım.
Hadi çabuk olun.
Çıkalım.
Sizler dönüp Alvin'e Robin'in maden ocağını açmanıza engel olduğunu söyleyin.
Geri geleceğiz. Hadi gidelim. Yeah! Ha!
Bay Kirk.
Kendinizi rahat bırakın.
Bütün hayatım boyunca dünyayı tek başıma, hiçbir bağım olmadan dolaştım. Ve küçük Jenny ile karşılaştığım zaman sanki ailem varmış gibi hissettim.
Ama biz ne yapabiliriz?
Jenny'e onu bekleyeceğimi söyleyin. Uzun bir yolculuğun sonunda uzak bir gelecekte bir yerlerde mutlaka yeniden karşılaşacağız. Şimdi mutlu ölebilirim.
Bay Kirk, hayır.
Tahminime göre Bay Kirk şu an başka bir yere doğru yola çıkmış olmalı.
Sanırım öyle. Sence onu bir daha görebilecek miyim?
Bunu hiç bilemezsin. Ama sende onu hatırlatacak bu taş var.
Bu doğru.
Cleo. Cleo artık gitsek iyi olur.
Doğru. Jenny.
Ah, benim de gitmem gerek. Hey Cleo, gelip beni ziyaret eder misin?
Tabii. Gelirim Jenny. Çok memnun olurum.
Güle güle Cleo. Güle güle. Güle güle.
Hoşça kal Jenny. Kendine iyi bak.
Güle güle.
Söz veriyorum, yakında seni görmeye geleceğim.
Güle güle.
Hoşça kal.
Güle güle.
Hadi Jenny, gidelim artık.
Cleo'yu daha sık görmeliyiz. Bence arkadaşımız olmaktan çok mutlu olacaktır.
Ha?
Onun da yalnız olduğunu ve ailesi olmadığını biliyor muydunuz? Bana söz verdi. Çok yakında beni ziyarete gelecekmiş.
Hı?
Sevdiğin herkesi kaybetmek çok kötü olmalı.
Cleo'nun iyi bir insan olduğunu biliyordum. Ama sadece Alwine onu bana karşı kışkırtıyor. Bu yüzden benden nefret ediyor.
Marion denen kızdan mı bahsediyorsun?
Evet öyle. Onu kaçırarak Robin'i burada tuzağa düşüreceğiz.
Kadınlara zarar vermek yeminimizi bozar.
Kıza zarar vermekten bahsetmiyorum. Onu sadece av köpeği Robin'i ayağımıza getirmesi için kullanacağız.
Tamam, sizin sözünüzü aldığımıza göre baron.
Kızı kaçırdıktan sonra önünüze hiçbir şey çıkmasına izin vermeden hemen buraya getirin. Anladınız mı?
Baron, e, maden ocağında... E, e, baronum lütfen beni affedin.
Başaramadın mı?
Ee, Sabahtan beri buradayız ve hiçbir şey tutamadık.
O zaman vazgeçelim, ne dersin patron?
Seni aptal kafa. Burada ateş yaktık balık pişirmek için. O zaman bir an önce balık tutsak iyi olur.
Peki. Aa.
Nerede bir ölü görsem Alvin'in yakınlarda olduğunu hissediyorum. Alvin.
Their forest hideaway, the outlaws have made their getaway from the sheriff and his men. Their philosophy on life is to live and rob again, then to give it to the poor. Come along if you can to join our merry band. Fight on and never lose. Good luck to you, Robin of the Forest. God save the king, and God help the poor. If anyone can save us, of this you can be sure. Fight on and never lose. Good luck to you, Robin of the Forest.